Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tere, tereyağlı mısır patlatıyoruz.
Bugün tereyağlı mısır patlatıyoruz. İlk denememiz. Işıktan şöyle gel. Işık, şöyle ışık, ışıktan geç şöyle görünsün. Evet arkadaşlar, ilk denememiz bizim. Evet buyur Burak'cığım, çekimi sen yap.
Hı.
Bakalım bu nasıl bir şey olacak. Tadını da çok merak ediyorum. Sen ne diyor musun?
Ne diyorum?
Daha önce ben de hayatım boyunca hiç tereyağlı bir mısır yemedim. İlk defa deneyelim bakalım. Şu anda evet. Yağ güzelce kızdırdık. Tuzunu verdik. Köpürdü köpürdü köpürdü. Mısırını attık. Köpürmeye devam etti. Vallahi yavaş yavaş patlıyor ama inşallah sonu hayırlı olur. <laughs> Şöyle yapalım ki yağ yanmasın, değil mi? Of, mis gibi tereyağı kokuyor lan. <laughs> Konuşsana.
Evet arkadaşlar.
Nasıl gözüküyor Buğra?
Süper.
Vallahi patlıyor da ha. Ben dedim <clears throat> hiç sıvı yağdan başka patlatmamıştım ama. Ha, zeytinyağında patlattım. Ama tereyağında ilk defa patlatıyorum. Biraz rengi değişik mi çıkıyor lan yoksa? Oo. Coştu. Wow, çok iyi patlıyor. <laughs> Uhu. Ulan o. Vallahi. Ama yani iki yüz elli gram tereyağı koydum ama. Hmm. Al bakayım. Nasıl tadı? Vay vay. Öyle ağır tereyağı kokusu da falan yok ha.
Hı.
Çok geçerli. Oh. Hmm.
Evet, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.